Kovancılarımızın gençliği için hepimiz elimizin taşın altına koyalım dedik. Bu doğrultuda hazırlamış olduğumuz önergemizi Aralık ayı belediye meclis toplantısında meclisimize sunduk. Belediye başkanımız ve belediye meclis üyelerimizin oylarıyla e, kabul edilen önergemizin içeriği özetle şu şekildedir. Kovancılar genç nüfusu olarak diğer ilçelerimize göre yoğun bir nüfusa sahiptir. Bu nedenle bu gençliğimizi nitelikli bir hale getirmek için, daha iyi, daha güzel bir hale getirmek için e, elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. Kovancılar Belediye Başkanlığı, Kovancılar Kaymakamlığı, İlçe Müftülüğü, İlçe Sağlık Müdürlüğü, İlçe Spor Müdürlüğü ve İlçe Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün aktif olarak katılım sağlayacağı ve gönüllülük esasına göre çalışılacak bu önergemizde gençlerimizle her an e, birebir ilgileneceğiz ve onlara rol model ve onlara rol model olacağız. Önergemizin içeriğinde e, gençlik merkezimizi, spor salonumuzu, e, konferans salonlarımızı, ilçe kütüphanemizi e, ve Kur'an kurslarımızı aktif olarak kullanacağımız, gençlerle bir araya geleceğimiz satranç, masa tenisi, kitap okuma, sohbetler e, ve çeşitli ikramların yer alacağı e, etkinlikler düzenlenecek. E, bu etkinliklere ilçe kaymakamımız, belediye başkanımız ve kurum amirlerimiz e, başta olmak üzere ilçemizin kanaat önderleri, iş adamları, e, örnek şahsiyetleri gençlerimizle bir araya gelecek, onlarla sohbet edecek, bilgi ve birikimini paylaşacak rehber öğretmenlerimiz ve ilçe müftülüğümüzün kıymetli hocaları gençlerimize sohbet etme imkanı bulacak ve bu gençlerimize potansiyellerini fark ettireceğiz. Bu gençlerimize kıymet verdiğimizi fark ettireceğiz. Bu gençlerin bizim için ne kadar kıymetli olduğunu fark ettireceğiz. Biz bunu yapmazsak bunu yapacak sokakta kötü niyetli insanların var olduğunu unutmayacağız ve onlara da hatırlatacağız. Bu yüzden Kovancılar gençliğine sahip çıkıyor, Kovancılar değerlerine sahip çıkıyor, Kovancılar birlik ve beraberlik içinde ileriye adım adım ilerliyor.